Gördüğünüz sinek böcek ölüleri, kalıntıları bir haftadır ön tamponda ikamet ediyor. Aynalarından farda da eser miktarda var, plakada var, ön panjurda var. Biraz da camda, ön camda var. Ama neredeyse tamamı ön tamponda. Şimdi bunları temizlemek için çok vaktim yok. Ayrıca dışarısı da çok sıcak. Terlemekten de bıkkınlık geldi diyebilirim artık. En ufak bir harekette her tarafımdan ter boşalıyor. Divortex, Autocher, Antpa, Autocher, Antpa, artık hangisine denk gelirsiniz. Google'da Armor All yazdığınızda karşınıza zaten birkaç tane satıcı çıkacak ama hepsi zaten aynı firma. Farklı şubeler. Göstereceğim ürün Armor All markasının Bug Wipes adlı ürünü. Yani bu. Şimdi arkasında yazanlara göre sinek böcek kalıntıları, reçine, balata tozu, balata izleri, fren balata izleri ve kuş pisliklerini temizleyebilen bir ürünmüş. Ben şimdilik bu videoda sinek böcek kalıntıları için bir temizlik yapacağım. Şimdi hiç açılmamış bir ürün olduğu için şu kapağını jelatinli çıkartmanız lazım. Bu arada içinde 30 tane ürün var. Şurada yazdığına göre ve maalesef biraz kokusu var. Ve şuradaki ifadeye göre de şeffaf plastik ve plexiglass üzerine kullanmayın diyor. Şimdi bir tane şöyle içinden çekeyim. Sonra da şu kapağı kapatayım. Bu arada kapakta hava almasını engelleyecek bir sistem var şöyle. Bunu çevirmeniz gerekiyor. Böyle doğru oldu herhalde, evet, kapandı. Şöyle küçücük bir mendil. Niye 30 tane koyduklarını şimdi anladım. İzler çıkana kadar da diyor yüzeyde çalışmaya devam edin diye bir ifade var. İçeriği ve pH değeri hakkında bilgim yok maalesef. Ama bunları temizleyebildiğine göre bazik bir ürün olması gerektiğini düşünüyorum.
Ha, bu mendille de temizlik yaptıktan sonra yüzeyi kuru bezle silip silmemeniz gerektiği hakkında da en ufak bir bilgi yok maalesef kutunun üzerinde. Ki Amerikalılar her şeyi yazarlar, onu yazmamışlar. Ne yapacağız, böyle kalacak mı bu iş? Ben kendimi sağlama almak açısından birazdan videoda göstermeyeceğim ama kuru bir bezle sileceğim bu yüzeyi. Durduk yere başıma iş çıkartmayayım. Şimdi bu mendilin bir dezavantajı şöyle aralıklara giren sinek böcek kalıntılarını temizlemek biraz zorlayabilir. Ama bir haftadır orada ön tamponda ikamet eden sinek böcek kalıntılarını temizlemesi çok cezbedici oldu benim açımdan. Pratik bir ürünmüş. Bayağı da hızlı çalıştı işin açıkçası. Şimdilik kapatıyorum. Eğer ölçmeyi başarabilirsem pH değeri ile ilgili bir video da ekleyebilirim. Ölçmeyi başaramazsam bu videonun sonuna ekleyememiş olacağım. Zira Duster'ın bagajında kaldı pH indikatörü. Gidip onu almam lazım. O yüzden sizi de bekletmek istemiyorum. Şimdilik burada kapatıyorum. Güzel ürünmüş. İzleri yok etti.
Bakalım Armor All'un bu sinek böcek temizleyici mendilleri cila dostumu. Zira otomobilin üzerinde 2 hafta önce Turtle Wax, Rinse Wax uygulamıştım. Pek cila ile iyi geçinemiyor sanırım. Biraz zayıflatmış yüzeyi.
Tabii bir de mendille uygulama yaptıktan sonra yüzeyi temiz ve kuru bir bezle de silmeniz gerektiğinin acı faturasını da öğrenmiş oluyoruz böylelikle. Neden? Çünkü yüzeyde kalıntı bırakıyormuş. Tamam, evet, cila dostu da değil pek. İyi gözükmüyor. Cila ile arası iyi değil. Ama ve lakin bu uygulama sonrasında yüzeyi de temizlemeniz gerekiyormuş. Yazmamışlar onu ama. Çünkü temizledikçe hidrofobi biraz daha canlanıyor. Az önce çünkü burada yoktu bir şey. Silik bir yüzey vardı. Hidrofobi gözükmüyordu ama sildikten sonra hidrofobi az da olsa canlanır oldu. Neyse, en azından Turtle Wax'ı tamamen yüzeyden silememiş. Son olarak bir de ürünün pH değerine bakalım. Zira SDS, MSDS dokümanlarında pek bir bilgi bulamadım bununla ilgili. Yayınlamamışlar arkadaşlar. Bu ürünün pH değerinin kaç olduğunu belirtmemişler sağ olsunlar. Hiç kullanılmamış bir tane. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu bir güzel üzerine saracağım. Şöyle. Tabii doğru mu yapıyorum, eğri mi yapıyorum, böyle bir şey mantıklı mı değil mi? O da tartışılır. Başta da bazik bir ürün olduğunu söylemiştim. İyi haber. pH 14 değil, 13 değil, 12 değil, 11 değil, 11'deki kırmızılık yok. Ona da pek benzemiyor. Oradaki şu ikinci kutudaki renk de bu ikinci basamakta gözükmüyor. pH 9'a çok benziyor. 8 değil çünkü 8'deki biraz yeşile kaçıyor şuradaki renk. Dolayısıyla ürünümüz pH 9 diyebilirim. Yakaladım. Kaydı oradan yakaladım. pH 9 diyebilirim. Tabii benim ölçtüğüm yöntem geçerli ve doğru bir yöntem ise.